Oluyor bu işler?
Site değil. Her sitenin kendi maliyeti var. Her sitenin maliyeti farklı.
Hmm. Yani
Bazen daha da profesyonel alırsanız mesela bayi paketleri var, bayilere özel. Bunların fiyatları tabii ona göre biraz daha ekonomik oluyor.
daha ekonomik olmakta.
Bu Remzi abi bizi kendinin yaptığı çabalar bizi nasıl diyeyim hayran bıraktı kendine.
Hı hı.
İlk hedefimiz buna yakın olmaktı ve bunu başardık. Ama bu bir hedefin olduğu zaman, bir hedefe geldiğin zaman bırakmak önemli değil. Bırakmayacaksın.
Kesinlikle.
Hedefinin sonu olmayacak. Bir hedefe geldiğin zaman yeni bir hedefi muhakkak çizeceksin.
Bravo.
İkinci hedefin o olacak.
Evet.
İlk hedefimiz Remzi abiye ulaşmaktı. Onu başardık. Şimdi ikinci hedefimdeyim. Başarabilirsem eğer birkaç sene içinde Karabük'te güzel bir turizm sitesi yapmak.
Evet ya, değil mi? İşte biletler falan var, şunlar bunlar. Tur yerlere değil mi yani?
O türde değil. Nasıl, o türde içinde olması daha güzel olur.
Olabilir aslında.
Nasıl diyeyim?
Firmalarla irtibat kurarak.
Karabük'ü bir turist kenti yapabiliriz.
Yani.
Yani bir turist geldiği zaman neden Antalya'ya gitsin ki sadece? Bir Yenice'nin ormanlık bölgeleri, parkları. Hiç küçümsenecek bir şey değil.
Hı hı.
Doğal kaynak suları. Tam gürül gürül akan sular.
Gürül gürül akan şelaleler değil mi?
Direkt kaynaktan çıkan su, içtiğiniz su. Bu her yerde göremezsiniz bunu.
Evet. Evet. Geniş kanyonlar var.
Günümüzde her yerde hazır suların satıldığı bir yerde Yenice'ye gidip kaynaktan su içebiliyorsunuz.
Evet. Yenice'de şu anda kır papatyalar herhalde bir 45-50 santim boyuna uzatmıştır.
Baya güzel.
Çünkü bayağı güzel çiçekler gür.
Hatta artık güneşten solmaya bile başladı.
Değil mi?
Güzellikleri baya güzel.
Evet.
Arkadaşlar baya güzel fotoğraf haline getirdiler.
Hı hı hı.
Onları zaten sitemizde görebilecekler yakın zamanda.
Evet. Yani biz bu işi bırakmayacağız. Sonuna kadar sürdüreceğiz.
Evet. Bırakmanın sonu olmaz. Bırak. Bu işin zevkini zaten doyamazsınız.
Yani evet. Aynı zamanda geçimimizi de bundan sağlayacağız. Ama yeni yeni arkadaşları da yetiştireceğiz diyorsunuz değil mi Ali Bey?
Meslek haline getirdiğim zaman zaten bir ekip işine getirdiğin zaman nasıl diyeyim, kendini düşünmeyeceksin bu işte. Çevreni mümkün olduğunca geliştirdiğin zaman zaten kendin büyürsün.
Muhakkak. Siz zaten bunun farkına ve şuuruna da varmışsınız. Eyvallah tabii ki sevgili kardeşim. Yani sizlerin başarı haberlerinizi duymamız da bizleri de mutlu edecektir. Yani bu işin tabii ki yurt dışı boyutlarını da umarım düşünürsünüz ki dediğiniz gibi yani internet artık bir dünya mesleği haline gelmiş.
Zaten
Yani Afrika'dan gir, işte Avustralya'dan gir,
takibini yapıyoruz girenleri. Yurt dışından bayağı var.
yani
Bazen mesela benim 1000-1500 kişinin girdiği siteye yurt dışından genelde 10 veya 20 ülkeden giriş var. Yurt dışı ülkelerde.
evet.
Yani hiç kimse Türkiye'yi bilmezken mesela arama motorları sayesinde bizim siteleri çok rahatlıkla bulabiliyor ve görebiliyor. Bir nebze Türkiye'nin bir tanıtımı oluyor.
Yani tabii ki.
Yani herkes kendi bölgesini düzgün bir şekilde tanıttığı zaman zaten Türkiye dünyada bir numara olur.
Yani evet, evet.
Orası muhakkak. Tabii onun içinde altyapı sağlam, üst yapı daha fazla donanımlı, insanlarımız daha fazla kültürlü. Yani bu topraklarda yaşadıklarının kıymetine de çok iyi şekilde vakıf olmaları da gerekiyor.
Kendi bölgesinden vazgeçmeksizin, kendi ilkelerinden vazgeçmeksizin dünya ülkeleriyle, dünya kültürleriyle birleşmesi lazım kültürün.
Hı hı.
Ama kendi kültüründen de vazgeçmeyecek.
Evet.
Ama dünya kültürüyle de birleşerek çok barış içinde sağlanan bir kültür çıkaracak.
Tabii ki. Yani dünyaya hala verebileceğimiz kültür örneklerimiz var.
Çok var.
Gelsinler, baksınlar, buyursunlar.
Dünyanın hayran kalacağı kültürler var Türkiye'de. Çok harika şeyler var Türkiye'de.
Yani.
Amaç bizim bunları tanıtabilmemiz.
Yani. İşte arada da işte kaynayıp gitmemek. Yani benliğimizde, öz benliğimizde iyi bir şekilde korumak Ali Bey.
Şimdi herkes yan yana oturur, konuşur. Yok şöyle yapsak, yok böyle yapsak. Artık bu laf yok. Yapsak yok. Oturacaksınız, yapacaksınız. Çünkü internet öyle bir ortam ki herkes istediğini veriyor.
Yani.
İlla ücretli olmak zorunda değil. Ücretsiz tanıtım yapan çok güzel siteler de var.
Evet.
Ücretsiz alabileceğiniz.
Evet.
Bu desteği veren çok güzel siteler de var.
Evet. Şimdi bir sonra ben size çok özel bir soru soracağım bu hackerlıkla ilgili. İnsanlarımız bilsinler. Ama yine biz İbrahim kardeşimizden çünkü saygıdeğer izleyenlerimiz, yani programımız gerçekten sizlere özgü, sizlerin şiir zevkine, şiir kalitesine uygun bir şekilde hizmet vermeyi amaçlayan bir program. Bu bağlamda sizler bizlere ulaştıkça 412 22 22 televizyonumuzun numarası efendim. Kızınız vardır, oğlunuz vardır, akrabanız vardır. Böyle şiir yazar, hikaye yazar, anı yazar, çocuk masalı yazar. Hatta ben yine geçenlerde bir gazetede okudum. Karabüklü bir kardeşimiz de güzel, hayal gücüne dayanan bir fantastik roman yazmış. Yanılmıyorsam Hamaratsu ismi. İnşallah kendisine de ulaşmaya çalışacağım. Şayet beni dinliyorsa da 412 22 22'den bize ulaşsınlar. Bizim amacımız zaten böyle özel insanlarımızı, güzel insanlarımızı buraya çıkarmak, fikirlerini harmanlamak, fikirlerini, şiirlerini takdim etmesini sağlamak ve bu şekilde örnekleme metoduyla efendim daha fazla güçlü adım ileriye atabilmek. Tek amacımız bu. Evet İbrahimciğim, istersen hikayesi olan bir şiir olabilir. Bakın işte ben şunu şu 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 nedenle yazdım diyebileceğin bir şiir de bize seçebilirsin. Önce şiirini, önce hikayesini alalım, arkasından ortaya çıkan en son betimleme ortaya çıksın bakalım.
Bir tane var. Evet.
Buyurun.
Evet, Mahvolmuş Hayat diye bir şiir yazdım.
Evet. Nasıl bunun hikayesi?
Yortan pazarında bir kıza yazmıştım. Kız arkadaşımıza.
Eyvallah. Bir gençlik.
Evet.
Benim kendi kız arkadaşım değil de arkadaşımın kız arkadaşı. Çok havalıydı.
Anladım. Hmm.
Güzelliğine çok güveniyordu ama öyle olmadı.
Buyurun alalım.
Onu mısralara döktüm.
Evet, evet alalım buyurun.
Bugün seni gördüm, baktım haline, haline baktım da tanıyamadım. Mazin geldi inan o an aklıma, gözlerim doldu da ağlayamadım. Bir zaman güzeldin, ne oldu şimdi? Havalar atan kız nerede şimdi? Kaç sefer uyardım anlamadın ki. Nerede güzelliğin, nerede şimdi? Harabeye dönen bir ev olmuşsun. Acıdım haline, bak mahvolmuşsun. Aldığın ahların bedelidir bu. Saçların ağarmış, bak kahrolmuşsun. Güzelliğin şimdi etmiyor para. Gönlün hep gülerdi, bak şimdi yara. Kendine bakıp da ders al unutma. Kötülük yapanlar geçmez ki kâra.
Evet, kötülük yapanlar asla ve asla kâra geçmez. Her zaman onlar zarardadırlar.
Evet.
Çünkü kötülüğün bir tarifi yok kardeş. Yani zalimlikle bir bakıma eşdeğer. Tabii ki son olarak biz sizden yine bir şiir isteyeceğiz ama Ali Bey'e mikrofonu verirken son buyurun ilaveniz varsa.
Hemen. Yok, hemen Ali Bey'e vereyim.
Eyvallah. Çok merak ettiğim bir şeydir. Bu yani bir interneti veya bir bilgisayarı sabote etme ne amaçla yapılmaktadır? Bu nasıl olmakta? Biraz bilgi verebilir misiniz bu konuda?
Nasıl ya?
Bayağı maliyetli bir iş değil mi? Yani zarara uğratan, maddi bir kaynakları aynı zamanda yok eden bir şey.
Zarara uğratıyor. Şimdi
Milli sermayeyi de yok eden bir olay. Çünkü azalmakta. Buyurun.
hangi belli bir çıkara hizmet ediyor bazıları ama bir çıkara hizmet etmektense bazıları mesela
Serseri mayın gibi değil mi?
sistemin açıklarını bulmaları da bir yönden iyi oluyor. Mesela hackerlar bir siteye saldırdıkları zaman sitede demek ki bir açık var.
Hmm.
Açıktan giriyorlar. Onların amacı açık bulmak.
Anladım.
Açık bulup içeri girmek. Programcıların amacı da bu açıkları kapatarak en iyisini elde etmek.
Yani değil mi?
Aynı rekabet koşulu gibi. Rekabet olmazsa kaliteli bir ürün çıkmaz.
Evet.
Hackerlarda olmazsa güzel bir program piyasaya çıkmaz.
Evet. İşin evet böyle bir yönü de var aynı zamanda.
Benim görüşüm. Tabii zarar, maddi zarar olan
Onlar adeta kalite kontrolcüler değil mi? Yani böyle üretilen malı veya hizmeti veya sunumu.
benim sisteme de saldırdılar aynı anda. Bunu da bildireyim.
Geçmiş olsun.
Ama çok kısa zamanda yakaladım.
Öyle mi? Nasıl becerdiniz?
Bir tane sitede açık koymuşlar bir yerine kendileri tanıtıcı bir yer bulmuş.
Başardı. Ah.
Bir yazı yazmışlar.
Aa.
Oradan kendilerine ulaştım. Ailelerine ulaştım.
Hemen deşifre oldukları zaman zaten sistemi geri verdiler.
Öyle mi? Böyle yapıyor. Nasıl bunlar genç yaşta çocuklar bunlar nasıl?
17.
17. Allah.
Şimdi bunlarınkine de pek hackerlık denemez.
Çok korkunç ya.
Çünkü gerçek bir hacker kendini kat'i şekilde belli etmeye, tamamen kodlarla hareket eden bir insandır. Bunun giremeyeceği bir delik olmaz internet ortamında, bilgisayar ortamında.
Evet. Evet. Böyle internet ortamında var mı yaşanmış dünya çapında veya Türkiye'de böyle meşhur saldırılar, işte efendim bakanlıklara saldırı örnek veriyorum, gizli
En güzel örneği Safranbolu sitesine saldırıldı yanılmazsam.
Öyle mi?
Safranbolu sitesi birkaç gün yine kapatılmıştı.
Ha, göçtü diyorsunuz.
Göçtü ama hallolduğunu bilmiyorum. Hallolmuştur büyük bir ihtimal.
Evet, umarım hallolmuş.
Yanı sıra bir tane İngiliz hacker Amerika'nın gizli servislerinin sitelerine daldı.